Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya Biz'in değerli takipçileri. Bugün yine bağımıza geldik. Bağda senenin ilk sulama işlemini gerçekleştiriyoruz. Daha önceden dikmiş olduğumuz bağımızı bu sene telli sisteme dönüştürdük. Ve tek kalem şeklinde olacak şekilde tele çıkmasını sağladık. Bu sene sadece tele çıkmasını sağladığımız için fazla bir ürünümüz olmayacak. Ama inşallah Allah'tan bir sıkıntı olmazsa seneye bağımızdan aşırı derecede verim sağlayacağız. Yalnız bu sene normalde daha önceden de göstermiş olduğumuz gibi damlama borularımızı yere sermiştik. Yani tek kullanımlık damlama borularıyla suluyorduk. Yine aynı şekilde bu sene damlama borularımız arıya gitmesin amacıyla tekrar yine o damlama borularını yine aynı bu şekilde bu sene de kullanmaya karar verdik. Ve böylelikle bu sene bu şekilde ayda bir olmak üzere sulama sistemini gerçekleştireceğiz. Daha sonra da geçen yıl yani dikmiş olduğumuz bağımızı normalde 5 yıllık damlama borusunu çekmiş olduk. Ve bu şekilde damlama borusuyla onlara ayarlı başlık takarak istediğimiz şekilde suvarma işlemini gerçekleştiriyoruz. Normalde bu tek yıllık damlama borusuyla da sulama işlemi görülmüş olduğu gibi gerçekleştirilebilir. Fakat bunun bize bir olumsuz etkisi var. Sadece sulama yaptığımız yeri değil de yine ikişer metre aralıkla diktiğimiz çubuklarımızın görmüş olduğunuz gibi aralarında suluyor. Bu da demek oluyor ki hem sudan israf oluyor hem de bu gereksiz olan yer sulandığı için yabani otların bitmesi daha fazla oluyor. Bu da burayı 5 veya 10 gün sonra tekrar kazmamıza, yani bir işçilik yapmamıza sebebiyet veriyor. Bu işçilikten kurtulmak için ve su tasarrufunu sağlamak için bu sene dikmiş olduğumuz ve 5 yıl boyunca kullanacak olduğumuz kalın ayarlı meme başlığını takarak sulama işlemini bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Seneye inşallah kısmet olursa aynı şekilde az önceki göstermiş olduğum yeri de aynı bu şekilde damlama sistemini kurarak sadece gördüğünüz gibi çubuklarımızın dibi sulanıyor. İki çubuk arasında sulama işlemi olmuyor. Burada otlanma olmuyor ve buraya bir daha ayrıyeten işçilik yapmamıza gerek kalmıyor. Böylelikle sudan ve zamandan tasarruf yapmış oluyoruz. Bu sistemde sadece çubuğumuzun dibi sulanıyor ve böylelikle çubuklarımız istediğimiz şekilde ayarını yaparaktan meme başlıklarının ucunu açaraktan bunu nasıl hangi derecede su akıtacaksak ona göre ayarlıyoruz ve böylelikle su akarak görmüş olduğunuz gibi sadece çubuğumuzun dibini suvarıyoruz. Şimdi burayı bu sene 12. ayda boraza olarak dikmiştim. Bu şekilde yetiştirdik ve seneye yine aynı bu şekilde devam edecek. Bir sonraki sene yani 3. senesinde bir önceki videomuzda da göstermiş olduğumuz gibi sünnetleme işlemini gerçekleştirip aynı bu şekilde şu görmüş olduğunuz şekilde tek kalem üzerine bırakıp telli sisteme geçireceğiz. Şimdi biz şu şekilde demirden direklerimizi yaptırdık. 1, 2, 3 ve 4 sıra olarak telimizi çektik. Bu 3 milim galvaniz paslanmaz çelik tel. Bu çok yıl bize gidecek. Yani çok uzun yıllar bu teli kullanmaya devam edeceğiz. Fakat bu sistemi gördüğünüz gibi alıyoruz. Fakat 15 günde bir veya 10 günde bir bu tek kaleme bırakmış olduğumuz çubuğumuzu gördüğünüz gibi 1, 2, 3, yani aşağı yukarı 3 haftada birer iple bağlayıp yukarı doğru çıkmasını sağlıyoruz. Dibine de bu şekilde bir ağaç kazık çakarak çubuğumuzun dik ve düzgün bir şekilde tele çıkmasını sağlıyoruz.
Şimdi gördüğünüz gibi bu çubuğumuz da bu hafta aynı 15-20 santim daha uzamış ve tekrar bağlama aşamasına gelmiş. Bunu da şimdi aynı bu şekilde bağlıyoruz. Ve çubuğumuz rüzgardan sallanmıyor. Burada kuvvetli rüzgar eserse çubuğumuz sallanıyor ve nazik olduğu için kırılıyor. Hem bunun kırılmasını engelliyoruz hem de bu şekilde tele çıkmasını sağlıyoruz. Şu görmüş olduğunuz birinci sıra tel, şu gösterdiğim tele gördüğünüz gibi damlama borusunu çektim. Sadece burada bu tel bize sulama işleminde yardımcı olacak. Şu ikinci görmüş olduğunuz tel buraya kadar çubuğumuzun ana gövdesi çıkacak ve bu çubuğumuzun ana gövdesini tutacak. Daha sonraki selelerde her sene bahar aylarında yapmış olduğumuz gibi budama işlemini gerçekleştireceğiz ve yukarıdaki çift sıra olan birincisi ve hemen karşısında olan ikincisi tele çubuklarımız yükselecek ve burada bizlere üzüm vermeye başlayacak. Çubuklarımızın ağırlığını tartması için, yani verecek olduğu üzümlerin ağırlığını tartması için biz görmüş olduğunuz gibi 3 milim galvaniz tel kullandım. Normalde 2 veya 2,5 milim kullansaydık bu tel üzümlerimizi tartmayacak. Şu dikmiş olduğumuz demirlerimiz, yani demir direklerimiz eğilecek ve sistemimizin bozulmasına sebep olacak. Ama gördüğünüz gibi biz biraz masraflı da olsa bu şekilde çubuklarımızı tele çıkarttık. Şimdi bakın aynı şekilde yine bu çubuğumuz da bir haftada en az 20-30 santim kadar uzama yapmış. Yine bunu da aynı sallanmasın diye ve çubuğumuz düz çıksın diye bu şekilde bağlıyoruz. Ve böylelikle çubuğumuzun sallanmasını engellemiş oluyoruz.
Biz bu sulama işlemini yaklaşık 20 veya 25 gün arasında aynı şekilde bir sefer daha gerçekleştireceğiz. Bu sene demiş olduğum gibi şu iki çubuğumuzun arasında olan yerimiz de sulanıyor. Burayı sulama işlemi bittikten sonra yaklaşık 5 veya 6 gün sonra topraktaki bu sulama işlemi kuruyacak ve burası otlanmasın diye çubuklarımızın dibiyle birlikte tekrar kazacağız. Böylelikle bağımıza en yüksek verimi verdirmek için çalışacağız. Buradaki çubuklarımız yaklaşık ben haftada bir bu şekilde bağlama işlemini aynı gerçekleştirdim. Normalde bu çubuğumuza ilk tek kaleme bıraktığımızda şu şekilde buradan diğer yine patlatmış. Bu alt taraftan patlatan kısımdaki bu patlatan, yeni patlatmış olan gözleri kırıyoruz ve kuvvetin yukarı doğru gitmesini sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi yine de bu sene maşallah yiyeceğimiz üzüm <coughs> fazlasıyla çıkmış oluyor. Şimdi şu ana gövdenin üzerinde tekrardan <coughs> çubuğumuz patlatmış. Bu patlattığımız çubuğu da bu şekilde gövdenin dışında olduğu için, <coughs> yani şu çubuktan ayrı olduğu için onu kopartıp atıyoruz. Aynı şekilde <coughs> çubuğumuz bu şekilde yükselecek ve daha sonra telle buluşacak. <coughs> Mesela şu çubuğumuz görmüş olduğunuz gibi biraz daha kuvvetli, daha fazla, daha çabuk iki sıra olan yani dördüncü kata çubuğumuz çıkmış. Çubuktaki kuvvetli olmasının sebebi Gördüğünüz gibi çubuğumuz bayağı kalınlaşmış ve ana telimize ulaşmış. Artık bu çubuğumuzu yine buradan bu şekilde bağladık. Fakat bundan sonra bu çubuğumuzu bağlamaya artık gerek kalmayacak. Çünkü çubuğumuz şu şekilde kol atmış. Bu kol artık çubuğumuzun bu teline sarılacak ve aynı bu şekilde kendi bizim bağlamış olduğumuz işi doğal olarak kendi kendine yapacak. Ve artık böylelikle bağımız gelişmeye başlamış olacak. Daha önceden bakın göstereyim size. Bu çubuğumuzun bağlama zamanını geçirmişiz veya biz bağlamayı unutmuşuz. Bu çubuğumuzun tepesinden rüzgar kırmış ve böylelikle yan tarafından bakın tekrar yine aynı şekilde kol atmış. Böylelikle bu çubuğumuz da yani diğerlerine göre bir 5-10 gün sonra aynı öbürlerinin seviyesine gelecek ve gelişmiş olacak. Böylelikle bir paylaşımımızın daha sonuna geldik. Sizler için faydalı bir video olmasını umar. Sağlık, mutluluk ve huzurlar dilerim. Kalın sağlıcakla.